Yayındayım. Arkadaşlar sürekli Brawl Stars, Brawl Stars çekiyorsun diyebilirsiniz ama arkadaşlar yani seriyi hızlıca bitirmek istiyorum. Çünkü daha çekmek istediğim çok fazla oyun var. Arkadaşlar melodi geldi, bunun müjdesini size vermek istiyorum. Arkadaşlar yani birkaç kişi abone olmuş dediğim gibi, onların da canı sağ olsun. İsterlerse abonelikten çıkabilirler, yani bu benim kararım değil. Bunu tekrardan size söylemiş olayım. Yani like atıp abone olursanız sevinirim sadece. bir iki yıla çünkü yüz bin olmak istiyorum arkadaşlar. Olamazsak da canınız sağ olsun. He tamam, Knockout'ta görevim var. O kez tekrar oyna. Spike'da görevim var. Sonra Bibi'deki görevlerimi hallederim. Sonra Max yok, Cin'den görevlerimi hallederim. Sonra Penny, sonra şey görevlerini hallederim. Tamamdır. Arkadaşlar bugünkü şeyimiz arkadaşlar. Bugünkü challenge'ımız tüm görev, görev bitirme challenge'ı. Bitirebildiğimiz kadar görev bitireceğiz bu challenge'da. Bu, şu hangisi? Şunu değiştir. Değiştirdim. Tamamdır abi. Daha görevi değiştirelim mi? Şu aşamalı görevlerini değiştireyim arkadaşlar. Hı. Dur, aşamalı aldık ya. Arkadaşlar aşamalı zor oluyor biraz. Arkadaşlar Antep baklavası nasıl yenir bilir misiniz? Baklavayı alacaksın, vers, gevireceksin, baklavanın el kısmını damağına yapıştıracaksın, sonra da yalayıp yutacaksın. Arkadaşlar oruç olanlar varsa özür dilerim. Yani espri yapmak istemiştim. Sizin canınızı çektirmek amaçlı değil. Oruç olanlar varsa özür dilerim. Onların oruçlarını da Allah kabul etsin. Videomuza başlıyoruz. Arkanıza yaslanın. Evet, ilk turumuzla başladık. Sağ tarafta. Allah Allah, Angelo Angelo Angelo. O ne öyle lan? Demin derken gene Angelo'muz vurdu bizi. Hocam Piper'a öyle girilir mi? Bizim Piper'ımız nerede? Gir Mortis, gir Mortis. Aferin, aferin, aferin. Tekrar Bir ultisi olsaydı da şu Mortis'in tamamdır. Arkadaşlar orada bir şeye uğradım. Sağ tarafa girdiğimde bir anda Angelo vurdu beni. Büyük ihtimal gene sağ tarafta. Hocam nasıl öldürebiliyor beni? Bu turu kaybettik. Ya bizimkiler gene ne yazdı ya? Neyse arkadaşlar bu arada bana küçük çocuk falan diyebilirsiniz. O kadar küçük değiliz yani. Ayıp oluyor ama. Hasan ne istiyorsun ya? Hasan. Neyse biz videomuza dönelim. Mis arkadaş. Gir adama, gir adama, gir adama. Neyse. Ben Angelo almak zorundayım abi. Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar varsa arkadaşım olarak ekleyebilirim. Arkadaşlar grubumuzun adı Suri Bakkal. Arkadaşımın grubu o da. Suri Bakkal arkadaşımın grubu. Buradan bir Arkadaşlar sabah da bunu çıkardım işte. Arkadaşlar like atıp abone olalım. Ne olursunuz, sizi çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Zaten sizin için bu videoları çekiyorum. Arkadaşlar yani emeğimi hor görmeyin diyeyim arkadaşlar. Öyle şimdi dilenci gibi dilenmek istemedim yani size. Şöyle bir kendimi şuraya yürü bakayım. Hatta dur kendimi saklayacağım da. Arkadaşlar gelsinler bu tarafa. Şöyle yapayım.
Untouchable.
Arkadaşlar bakın şimdi. Trollümü gönderdim. Gaz mı kaldı? Güzel. Şu Tick'in gellesi öldürdü herhalde onu.
Arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Allah, Lola aldı benim. Neyse arkadaşlar, Lola'ya da iyi bir hasar verdim. Hani daha orada benim yapabileceğim bir şey yok. Ben elimden geleni yaptım. Arkadaşlar sizin de vaktinizi alıyorum. Ödevlerinizi bitirin de izleyin beni. Yani çok ödevi olanlar açıkçası beni izlemekle vakit kaybetmesinler. Önce ödev sonra şey arkadaşlar.
They need us. Check me out.
Şu an arkadaşlar ben kendi ödevlerimi bitirdim de size video çekiyorum. Yoksa abi ben bitiririm arkadaşlar ödevlerin arasında yani. Bana çok fazla ödev veriliyor.
We can do this!
I'm sugar and spice.
Arkadaşlar videomun altına sürekli küfür yazılıyor. Bundan da hiç hoşlanmıyorum açıkçası.
Don't make me get Nita.
Yani küfür yazmazsanız sevinirim. Sürekli videomun yorumlarına küfür yazıyorsunuz. Yani açıkçası ben bundan rahatsız oluyorum. Ne yalan söyleyeyim. Çok rahatsız oluyorum arkadaşlar. Bizim de bir canımız var yani. Yani bundan hiç hoşlanmadığımı açıkçası size belirtmek isterim. Lütfen kötü yorum yazmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu turdan sonra videoyu kapatacağım. Zaten Leon'un görevi bitiyor arkadaşlar. Ben çok uzun çekemem videoyu. Burada ben neden kendimi klonlamadım ki? Hoppa sen nerede? Hoppa. Tamamdır. Abi yalnız sen şöyle. Çeli yandım. Çeli! Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Size müjde göstermek istedim sadece. Neyse arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.